Bismillahirrahmanirrahim. Buradan Gürcistan'ın doğu bölgesinden, Kaheti bölgesinde olan Karacala beldesinden Türkiye'ye sesleniyorum. Türk yetkililerine sesleniyorum. Ankara'ya sesleniyorum. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Bizler bu bölgede gördüğünüz Türk kökenli kardeşleriniz sizlere her türlü yardım göstermeye hazırdır. Yeter ki bizlere bir yetki verilsin. Biz arama kurtarma işlerinde fiziki olarak çalışmaya bile razıyıq. Ve gönüllü olarak burada gördüğünüz bütün kardeşler arama kurtarma görevisinde könüllü olarak gelip kendi hesaplarına, kendi imkanlarıyla bu yardımları göstermeye hazırdılar. Yeter ki bizden yardım isteyin. Bizim size fiziki olarak olsa, fiziki olarak da olsa destek vermemize evet deyin. Biz evet uzman değilik ama yapacak, yapabilecek bir şey varsa onu yapmaya bütün kardeşlerle beraber hepimiz hazırız. Allah Azze ve Celle tüm Müslüman ülkelerini, tüm Türk dünyasını bütün felaketlerden korusun. Allah vefat edenlere rahmet, yaralılara acil şifa versin. Allah Azze ve Celle müsibete uğramışların akrabalarına ise sabır ihsan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.